Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz telefonunuzdan e, herhangi bir videonuza altyazı ekleme veya yazı ekleme e, nasıl yapabilirsiniz? Ondan bahsedeceğim sizlere. Şimdi öncelikle telefonunuzda bu işlemi yaparken herhangi bir e, ekstra program kullanmıyoruz arkadaşlar. Telefonun kendi içindeki e, sistemlerle yapıyoruz. Şimdi öncelikle bakın burada telefonumuzu açtık, videomuzu açtık. Videomuzun üzerine tıkladığımızda altta bu şekilde bir menü çıkıyor karşımıza. Bu altta çıkan menüden biz şu en alttan soldan ikinci sıradaki makas işaretine, sembolüne tıklıyoruz. Şimdi tıkladık arkadaşlar. Bu şekilde bir e, sayfa açıldı önümüzde. Buraya geldiğimizde hemen altta düzenleme, filtreleme, geliştirme ve altyazılar gibi çeşit çeşit e, isimler var, bölümler var. Biz burada altyazı işlemi yapacağımız için buradan altyazı seçeneğine tıklıyoruz. Şimdi altyazıya tıkladık. Bakın burada T seçeneği var. Yani kendi istediğiniz altyazıyı ekleyin diyor. Buraya tıklıyoruz. Şimdi tıkladık. Bakın burada tıklama işlemi yaptıktan sonra ne yazmak istiyorsunuz? Mesela biz e, kanalımızın ismini yazalım. Fırat Hoca diye yazıyoruz. Şimdi bakın Fırat Hoca diye yazdık. Ekstra tabi uzun bir şeyler de yazabilirsiniz. Misal Fırat Hoca. Tabi sadece bu kadar yazıyormuş burada altyazı. Evet, burada onaylamaya tıklıyoruz. Bakın şu an gördüğünüz gibi hemen videonun açılışında, isterseniz bakın burada kapanışında da hemen bu şekilde yazmış olduğunuz yazı videonun üzerine geliyor arkadaşlar. Misal video paylaşımı yaptığınızda bir başta sizin kanalınızın ismini gözükmesini veya bir ismin gözükmesini, yazmak istediğiniz bir yazının gözükmesini istiyorsanız bu şekilde yaparak e, kapanışta veya açılışta isminizin gözükmesini veya istediğiniz yazının gözükmesini sağlayabiliyorsunuz. Aklınıza takılan herhangi başka bir soru varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik iyi günler.